Basın toplantımıza hoş geldiniz değerli basın mensupları. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim.
Zemin olarak müthiş bir zemin. Yağmura rağmen futbol oynamak adına, topa sahip olma, topu kullanma adına bir oyuncular takım için en güzel e, değerlendirme yapacak bir maç oldu. Biz de tabii zor bir dönemden geçiyor. İki deplasman maçında e, çok ucuz kaybettik. Onun da bir travması var takım üzerinde. Zaten sezon başından beri saha dışında güvensizlik ortamı yaratılıyordu ama bunu aldığımız sonuçlarla kapatmaya çalışırken iki maçta kaybettiğimiz e, altı puan e, ligde tabii konumumuzu da etkiledi. Yayıncı kuruluşu yüzüne karşı da söyledim az evvel, şimdi de söyledim. Tarafsızlığına inanmıyorum ve iyi niyetli olduklarını düşünmüyorum. E, çünkü onlar yok etmeye çalışıyorlar ama bizim taraftarın da o konuda uyanması gerekiyor. Şimdi e, siz yorumlarla zaten niyetinizi belli edebilirsiniz ama asıl belgelerle belirtmesi çok kötü. Biz Pendik maçında attığımızda golü, e, o golü hiç e, rahatsız olmadan gol iptal olduktan sonra konuşmayan kurum bir başka maçta gol olduğu zaman o görüntüyü veriyorsa benim konuşacak bir şeyim yok. Yani istediğin zaman o görüntüyü devreye sokarsın, istediğin sokmazsın. Peki bu kurumlara biz nasıl güveneceğiz? Taraftarların daha sakin olup, çünkü burada yapacağımız en küçük yanlış bugünleri de bizi aratır eğer böyle olursa. Çünkü zaten istenen şey yani e, dışarıdan pompalanmak isteyen konuların bizim camia içinde tartışılmasını doğru bulmuyorum. E, herkes her, her şeye açık. Biz e, oyuncular da ben de takımın başarılı olması için uğraşıyoruz. Eksik taraflar varsa onları eleştirdik cami içerisinde ama olmayacak konularla maç kazandığımız zaman bile yok sayacaksak, kaybettiğimiz zaman abartılı bir şekilde hep dışlamaya çalışırsak bu doğru değil. İşte transfer yapılmıştır, şu yapılmıştır, bunlar tamam doğru. Hep geçen de söyledim. E, oyuncuların ve e, kulübün şu anda öyle bir sorunu yok. Ama aldığımız sonuçların verdiği başarısız sonuçlardan dolayı zaten ben sorumluyum. Yani bu dolayısıyla o zaman oyuncuların ve yönetimin yakasını bırakalım. Ama hem başkanı hem bana daha sonra oyuncuya geldiği zaman evet transferde hepsi mükemmel çıkmadı. Bütün oyuncularımız hazır değil. Bunlar eleştirecek. Biz de onları değerlendiriyoruz. Oyuna hakimdik. Ee, yani on bir on bir iken zaten oyun kontrolü bizde. Evet daha fazla pozisyon bulmamız lazım ama rakibin de pozisyon. Oyuna hakimiz, üstünüz. Golleri bulduk. Değişiklik yaptık. Giren oyuncularımızın daha tempolu oynaması gerekiyordu. Ve rakip de on kişiye rağmen geldiği pozisyonlar oldu. Biraz da pas yapalım derken çok rahat oynadık. Bu da rakibe bizim sahaya gelme şansı verdi. Oysa biz on bir on iki biraz da Perşembe günü maç var. Pas yaparken çok kendimizi bıraktık, tempomuzu düşürdük. O bakımdan da bir eleştiri taraflarımız var. Oyun içerisinde yine hücumda var olsun da sıkıntılarımız var. Bunları eleştirmeye saygı duyarım. Ama bunu işte bu kazanıldığı maçtan hemen sonra Afrika Kupası'nı gündeme getiriyorsa zaten kazanamayı nasıl kapatırız?
Bir doğrular var, yanlışlar var. Onları söylersin. Hücuma çıkarken top kayıpları var, söyleyebilirsin. Defansta durup hata yaptı diyebilirsin. İşte daha iyi oynam ama sen bu maç kazandı mı gündem değilsin diye Afrika Kupası var zaten, biliyoruz onu.
Definitely the uh, main point of the match is the situation about uh, penalty and the red carton card of our player. And after that it was very difficult to go back in the match.
Fakat kesinlikle bugün maçın anahtar noktasının penaltı pozisyonu ve kırmızı kart pozisyonu olduğunu söyleyebilirim. Bundan sonra sahaya dönmek bizim için çok daha zor oldu.
About referees, I don't want to comment because this is not my job, but uh, how I can comment this, I don't, maybe I don't know rules in football. I don't know rules. For me, it's very clear situation. For me, it was penalty. Very clear for me. But I cannot comment. I cannot, you know, this is not my job.
Öncelikle tabii
Okay.
Öncelikle tabii ki hakemlerle ilgili konuşmam gerekirse burada çok fazla yorum yapamam. Benim işim değil. Bu çok bariz ve gayet bir pozisyondu. And uh, the coach, actually, the question he's trying to ask is that we didn't play the level that we wanted on the match, on the field today.
Yes, of course, of course, of course. But we start very good, huh? You, you, you forget this. We start uh, with how many points uh, until, okay, last two, uh, last two games. We, uh, we are in the middle, okay, we start. Uh, how many points more? It's third, fourth position than us. Three points, huh? Okay, this is only one match. Uh, uh, in another way, uh, of course, uh, we are not in a good moment, but we didn't lost against Ankara, Ankaragücü. Only is our fault is Rize match at home, generally.
Elbette baktığımız zaman aslında iyi bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim. Son iki karşılaşmaya kadar üç puan sadece uzaktık istediğimiz pozisyondan. Bu yalnızca tek bir karşılaşma, tek bir maç. Baktığımız zaman Ankaragücü'ne kadar e, gayet iyi bir performans sergiledik. Sadece evimizdeki Rize maçında bir hatamız oldu.
And you, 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 you know very clear, uh, we have in the club some situation where is the election was in the end, <laughs> in the two, some days before the, the, the uh, start of the season, and the players coming too, too late. It's not easy for, for us to prepare everything.
Ve siz de gayet açık ve net biliyorsunuz ki sezon başında kulübümüz ve yönetimimiz bir seçimle, seçim sürecinde içiydi. Ve burada tabii ki geç gelen oyuncu gruplarımız oldu. Oyuncularımız hazır değildi. Burada elbette yapacak bir şey yoktu.
And uh, of course, I'm always take responsibility. It always is my responsibility is biggest. But okay, take time, eh?
Why you hurry? We, we, why? Why you hurry? We start good. Now, last match we didn't want, we lost. Today we lost. Okay. Wait, wait, little wait. Why you hurry? Why you hurry? Before t- three weeks you speak about we will fight for the champions. Huh? <laughs> Wait, easy, you know. We have time.
Öncelikle en büyük sorumluluk bana ait. Her zaman sorumluluk almam gerekiyor. Fakat iyi başladık. Burada üç hafta öncesine kadar şampiyonluktan bahsediyordunuz ve şampiyonlukla ilgili sorular sorarken şu anda neden bir acele söz konusu? Geçen hafta bir beraberlik ve bu hafta yalnızca bir mağlubiyetten bahsediyoruz. Neden acele ediyoruz? Ve burada zamana ihtiyacımız var.
This is foot. This is football. Th- three weeks ago, what you spoke about everything, huh? You spoke. It's good. We are up. We everything good. Now, okay, this is football. This is reason because we are not ready yet. Players coming more late, and we can go like this. Same when I came here. I believe in my work, and I will solve all the problems. Don't worry.
Üç hafta önce elbette gayet güzel ve gayet iyi anlardan bahsederken şu anda kötü durumlardan bahsediyoruz. Bu bir futbol ve ne olacağı belli olamıyor. Hazır olmayan oyuncularımız oldu, geç gelen oyuncularımız oldu. Yaptığım işe gayet sonuna kadar güveniyorum ve bu noktada bütün problemleri de çözeceğime inanıyorum.
Today we lost against Beşiktaş. We didn't lost again, you know, second division team. We lost against Be- Beşiktaş. On which way? Beşiktaş is better than us. Too much show today, huh? What do you think? Be honest. Or some situation make this picture. Can be another situation. I didn't saw Beşiktaş make some chances, Beşiktaş kill us. I didn't saw this. But Beşiktaş is Beşiktaş, huh? Okay, I'm happy because you're not satisfied, because we didn't want Beşiktaş, and this is good for us, of course.
Öncelikle bugün Beşiktaş'a karşı alınan bir mağlubiyet söz konusu. Bugün ikinci bir lig takımına karşı bir mağlubiyetimiz olmadı. Aslında genel resmi tabloya baktığımız zaman sizce kaybetme yöntemimiz de, kaybetme yolumuz da burada e, soru işareti. Pozi-, çok mu pozisyon ürettiler? Sizce Beşiktaş bugün sahaya bizden çok daha iyi bir oyun mu ortaya koydu? Ben bunu görmedim.